Günaydın arkadaşlar. Bugün bayram. Erken uyandım. Yüz bakımımı yaptım sabah. Birazdan kahvaltı yapacağız. Markete gideceğiz bir şeyler almak için. Annem kuymak yapacak galiba. Az önce babamla bayramlaştık. Canlı Trabzon'a bağlandık. Ben birazdan çarşıya gideceğim. Bir işim var. Annemin ceketine bakacağım geldi mi diye. Sonra da işte bayram hazırlığı. Babaanneme gideceğiz. Halamlar orada olacak. Öyle. Ve burada annem meşhur burma tatlısını yaptı. Şimdi onun şerbetini yapacak. Ben de kahve yapacağım. Alamadım. <laughs> Bir çanta dolusu böyle boş şişelerimiz var. Su şişeleri falan. Bunları markete geri veriyorsun. Onlar da sana para veriyor. Yani şey oluyor.
Geri dönüş.
Geri dönüş aynen. Her şişe 25 cent galiba, değil mi? Diyorum ki anneme, anne <laughs> market alışverişini bedavaya getirdin.
Küçükler 15.
<laughs> Aynen, küçükler de 15 oluyor şu mesela. Bugün spora gitmeyi düşündüm ama bugün çok yoğun geçecek. O yüzden yani zamanım olmayacak. Şimdi birazdan kahvaltı yapacağız. Sonra çarşıya gideceğim. Ondan sonra hazırlık var. İşte hazırlanacağım. Babaanneme gideceğiz. Yani bugün olmayacak büyük ihtimalle. Yarın giderim. Yarın işe gideceğim. İşten sonra İnşallah gidebilirim. Yarın babam ve abim de dönecek. Ben de annemle markete gidecektim aslında ama şerbeti biri kontrol etmesi gerekiyor. Burada. O yüzden annem dedi ben giderim, sen evde dur. Sütümüzü dökelim ve bunu karıştıralım. Annem burada kuymağı yapıyor. Ya Trabzon'da olsaydık telli peynir koyardık ona. Burada yok o peynirden. Aslında satılmıyor mu anne Türk yerlerinde?
Var.
Var ama almıyoruz biz. Niye almıyoruz? <laughs> Evet, duydunuz, çok pahalıymış, o yüzden almıyoruz.
Çok pahalı.
Küçük bir paketine pahalıya satıyorlarmış. Neyse biz hep bu peyniri koyuyoruz. Mozzarella peyniri. Böyle top ama o da gerçekten çok iyi telleniyor. Çok güzel oluyor. Ve kuymak hazır. Krozan aldı annem. Simit yoktu. Fırın kapalı bayram olduğu için. Ve burada mezelerimiz var. Tahin pekmez, Nutella ve muz aldı annem. Kuymak iyice tellendi gördüğünüz gibi. Böyle. Ve hazırlandım arkadaşlar. Çok çabuk hazırlandım çünkü biraz geç kaldık babaanneme. Neyse elbisemi giydim ve tacımı da taktım. Saçımı aslında topuz yapacaktım üstten. Sonra annem dedi şey açarsan daha güzel olur böyle bırakırsan. O yüzden böyle bıraktım. Ay kendimi şu an böyle düğüne gidiyormuş gibi hissediyorum. Böyle prenses gibi. <laughs> Neyse geç kaldık, şimdi babaanneme gideceğiz. Ve babaannemden geldik. Hemen makyajımı çıkardım ve üstümü değiştim. Güzel geçti. Sadece bu bayram biraz sakin geçti. Babam ve abim yoktu ve çoğu kuzenim de Trabzon'da.
O yüzden sakin geçti ama yine de güzeldi. Tatlı yedim, sarma yedim ve amcam da yoktu. Amcamı çok özlüyorum. Amcam tatile gitti, yengem çocuklarla. Onların da eksikliği çok belli oluyor. Yani sakin bir bayram geçirdik. Bir kahve yapacağım ya. Bol bol kahve içeceğim. <laughs> Kahve hasretimi gidereceğim. Ve Cemil'in de bayram üstü yeni. Nereden aldık bunları Cemil?
H&M.
<laughs> Ya Cemil'le az önce şeyi tartışıyorduk. Cemil H&M diyordu ama H&M'e biz burada Hollanda'da diyoruz. Türkiye'de H&M denildiği için dedim ki Cemil, Türkiye'de H&M deniliyor. Farklı geliyor yani bize H&M. Ve kardeşinle niye Hollandaca konuşuyorsun diye bir soru gelmişti bir önceki videolarda. Ya Cemil'le daha çok Hollandaca konuşuyorum. Abimle de daha çok Hollandaca konuşuyorum. Babam ve annemle Türkçe konuşuyoruz. Bilmiyorum, öyle yani. Küçüklükten beri öyle alıştık. Toch Cemil? Toch. <laughs> Burada Hollandaca konuştuğumda da farklı oluyor. Çünkü Hollandaca'da çok var. O yüzden böyle kaba geliyor bana. Çok kaba geliyor. Mesela wat gaan we eten vandaag? <laughs> Bugün ne yiyeceğiz? Bugün ne yiyeceğiz gerçekten? Yani bir şeyler atıştırdık babaannemde de. Yani çok da tok tutmadı bizi. Ve akşam yemeğimiz patates kızartması. Bu Hollanda'nın meşhur patates kızartması. Burada friet deniliyor. Patat diyenler de var. Yanında yine kola içeceğim. Ramazan'dan sonra içmeyeceğim demiştim kendime ama <laughs> içeceğim. Böyle özel bir sos var. Bu yer fıstığından yapılıyor. Çok güzel. Bugün ve yarın yiyeceğim. Çünkü yarın abim, babam gelecek. Onlar da bir şeyler getirecek. Çarşamba günü gerçekten başlıyorum. İşten geldim arkadaşlar. İşte çay yapmıştım kendime. Bugün hava biraz soğuk. Onu içtim. Daha dolu aslında. Bayağı sıcaktı. Şimdi ya aslında kahvaltı yapacaktık. Annem daha gelmedi ama ben önce spor yapmak istiyorum. Evet, spor yapacağım bugün. Zaten kardiyo yapacağım için aç karnına da olur. Hazırlanayım, sonra yine çıkıyorum. <laughs> İşten sonra spor, spordan sonra kahvaltı yaparım artık bir saat 5'te 6'da falan. Ve spordan geldim arkadaşlar. Sporda çekim yapmadım. Yine yapmadım. Kızacaksınız bana, biliyorum. <laughs> Ama spordan geliyorken markete uğradım. Sağlıklı şeyler aldım. Sıfırdan sağlıklı market alışverişi. Yok, sıfırdan değil de birkaç şey eksikti, onları aldım. İlk önce yulaf ezmesi tabii ki kahvaltılarda çok güzel oluyor. Avokado aldım, indirimdeydi 3 tane. Brokoli aldım böyle bir parça. Ispanak smoothielerde kullanırım. Yaban mersini, o da indirimdeydi. Bu da indirimdeydi. <laughs> Bu Hindistan cevizi yoğurdu. Böyle organik. İçerisinde hiç şeker falan yok. Bunu daha önce ya denedim ve beğenmedim ya da denemedim. O yüzden denemek istedim yine. Bu da kahvaltıda güzel olur. İçerisine meyve ve granola. Çok kolay. Kinoa aldım. Böyle 3 farklı, hem beyaz hem kırmızı hem kahverengi kinoa var bunun içerisinde. Bugün şey yapmak istiyorum. Böyle bir salata değil de böyle bir kase kinoa ve brokoli, avokado Ve tempeh aldım. Ondan da koyarım içerisine. Pancar suyu. Beni daha önceden takip edenler, yani geçen sene takip edenler biliyordur ki hep pancar suyu içerdim. Pancar suyunu havuç suyuyla karıştırırdım. Çok güzel oluyordu. İlk başta hiç sevmiyordum. Çok böyle toprakımsı bir tadı var. Sanki toprak içiyorsunuz. Çok tuhaf ama daha sonra alıştım. O yüzden böyle bir tane şişe aldım. Bunu aldım. Yulaf sütü. Süt değil mi bu? Evet, yulaf sütü. Şekersiz ve yani şekersiz. <laughs> Daha önce denemedim bunu. O yüzden denemek istedim. Bu da indirimdeydi. Her şey indirimdeydi. Ve son olarak granola aldım. Çünkü benimki bitmişti. Ve bunun içerisinde kuru meyveler var ve kuru yemiş falan. Badem, fındık ve goji berry şu. Türkçesi ne ya? Neyse aşağıya koyarım ismini. Tamam, o kadar değil mi? Ay yok, bir şey daha varmış. Ha, bunu da şimdi içmek için aldım. Zencefil şotu. Yanacağız. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. <coughs> Ay bu ne? Öleceğim. Ve yemeğimi hazırladım arkadaşlar. Kase çok güzel görünüyor. Hem kahvaltım, hem öğle yemeğim, hem akşam yemeğim. Quinoa, böyle yarım avokado dilimledim. Azıcık brokoli haşladım ve tempeyi airfryer'da yaptım. Avokadoya biraz karabiber ve kırmızı biber ekledim ve tuz ve yanında da pancar suyu içeceğim. Çok beğendik bu kaseyi. Quinoa da biraz farklıydı normal quinoa'dan. Normal quinoa'nın biraz böyle ağır bir tadı var ama bu çok hafifti. Ve kombinasyon çok güzel. Yani tempeh, brokoli, avokado her şey birbirine çok yakıştı. O yüzden bu kaseyi daha sık yapacağım. Hem çok sağlıklı ve uzun süre tok tutuyor. Pancar suyuna da biraz su ekledim yoksa çok yoğun oluyor. Böyle bir tık daha hafif oluyor, yani daha güzel oluyor. Bugün bu arada sporda çok uzun durmadım. Bir 20 ya da 30 dakika durdum. Yani hemen böyle 1 saat, 2 saat spor yapmak istemedim. Çünkü o zaman vücudumu çok yormuş olurdum. Yani yavaş yavaş o 1 saat, 2 saate gideceğim tekrar eskisi gibi. Birazdan abim ve babam gelecek. Onları bekliyoruz. Onlar da güzel şeyler aldı. Helva ve acı badem kurabiyesi çok güzel. Onlardan yiyeceğim tabii ki. Bugün yiyeceğim, yarın. Ve geldiler arkadaşlar. Böyle bir şal aldı abim bana. Üzerinde Trabzonspor yazıyor. Cemile de şal aldı. O da çok güzel. Üzerinde şampiyon Trabzon yazıyor. Ve bir tişört. Tişörtünü de göster. Böyle kupa var üstünde. Çok güzel. Şimdi kitaplarımı göstereyim size. Bayağı bir kitap var. Hamlet kitabını aldı abim Shakespeare'den. Hayvan Çiftliği George Orwell.
Romeo ve Juliet. Bir idam mahkumunun son günü. Yanlışlıklar komedyası. Bunu ben istememiştim abimden. O kendine aldı bunu ve bunu da kendine aldı. Yol ve Erdem. Ve Suç ve Ceza. Bu gerçekten çok kalın bir kitap. Bunu bu kadar kalın beklemiyordum. Ama inşallah şeydir böyle akışkan demiştim geçen. Akışkan değilmiş, akıcıdır. <laughs> O kadar çok yiyecek falan aldılar ki simit aldılar, helva, kahve şekerleri. Of. <laughs> Kahve şekeri benim zaafım gerçekten. Bazen kahve yapıp kahve şekerleriyle birlikte içeceğim, yiyeceğim. Ve acı badem de aldılar. Ya burada acı bademi Türkiye'deki gibi güzel yapamıyorlar. O yüzden her zaman biri gittiğinde ya da ben gittiğimde alıyorum. Günaydın arkadaşlar. Mavişlendim. Ya mavi rengi çok böyle canlı bir renk. Mutlu oluyorum mavi giydiğimde. Neyse uyandım. Birazdan kahvemi yapıp çıkacağım işe. Bugün saat 2'ye kadar çalışacağım. Bir saat daha uzun kalacağım biri için. Ve işten geldim arkadaşlar. Abim beni motorla aldı. Sonra da abimle birlikte bir yerde kahve içmeye gittik. Az önce de bu pantollar geldi. Bunlar doğru bedeni. Az önce denedim ikisini de. Çok güzel oldular. Şimdi aşağıda kahvaltı yapacağım. Yoğurdumu yiyeceğim. Onun içerisine yaban mersini falan koyarım. Gösteririm size birazdan. Bu yoğurdun tadını merak ettim. Çünkü daha önce sanki yedim ya da yemedim bilmiyorum. Yok yemedim. Bu gerçekten çok güzel. Ve kahvaltımı hazırladım. Saat 4 ama kahvaltı. <laughs> Hindistan cevizi yoğurdundan koydum. Yaban mersini, muz, granola ve pancar suyumu yaptım. Ve sonunda bu Lego'nun ayçiçeklerini aldım. Bunları uzun zamandır istiyordum ama stokları tükenmişti hep. Bugün iş yerindeyken mailime bildirim geldi işte tekrar geldiler diye. Ben de hemen aldım. Sonra yine stokları tükendi. Tam zamanında almışım. Geldiğinde birlikte yaparız. Zaten çok fazla parçası yoktur ama çok güzel görünüyor böyle uzun bir vazoda. Günaydın, buongiorno arkadaşlar. Kahvemi hazırladım. Ay bu anı çok özlemişim ya sabahları kahve hazırlamak. Bugün cuma günü, dün çekim yapmadım. Dün çok yoğun geçti. Bugün işe gitmeyeceğim. O yüzden bugün tüm günümü çekeceğim. Kahvemi yaptım. Birazdan spora gideceğim. Ay bunu çok özledim ya. Resmen eski şeyime döndüm. Eski rutinlerime. Hava da bugün çok güzel olacak. Tam bir yaz günü. Daha ne isteyeyim ki ben? <laughs> Şu ilk yudumumu alayım.
Çok güzel. <laughs> Ve hazırlandım. Aslında sadece tişört giyecektim ama hava daha o kadar sıcak olmadı. Öğlen daha sıcak olacak, 20 derece falan. O yüzden böyle kot bir ceket giydim üstüne. Güneş kremimi de sürdüm. Gördüğünüz gibi parlıyorum. <laughs> Şimdi spora gidelim. Evet arkadaşlar, hava çok güzel. Güneş gözlüğümü taktım. Gerçekten her yerden pozitif enerji geliyor. Bakınız şöyle köprüden geçelim birlikte. Şu manzaraya bakın. Bir markete uğradım. Cemil. <laughs> Bazen böyle tuhaf sesler çıkartıyor kendisi. Ginger shot aldım. Bu markanın ginger shot'unu ilk kez deneyeceğim. Innocent markasının değil mi? Evet. Ve bir smoothie aldım. Bunun içerisinde salatalık, ıspanak, elma, kereviz ve limon var. Şimdi önce bunu içeceğim, sonra bunu içeceğim. Bu bence o kadar acı değil çünkü bunun içerisinde üzüm suyu da var ve bakalım. Yok, daha kötüsünü içmiştim. Bu yine iyi. <coughs> Smoothie'yi şimdi içmeyeceğim. Önce bir banyo yapayım. Sonra annem işten gelecek. Sonra hep birlikte kahvaltı yapacağız. Kahvaltıda içerim. Ve birazdan kahvaltı yapacağız. Masaya meze falan koydum. Annem salatalık ve domates kesti. Zeytinler. Bu fındık ezmesi çok güzel bir şey. Smoothie ve annem burada yumurta yapacak. Bu tereyağı Trabzon'dan geliyor. Ve bu peynir de Trabzon'dan geliyor. Böyle özel tellenen peynir. Ne deniliyor buna? İsmi var mı?
Çökelek.
Çökelek. Ay saldıracak gibi bakıyor. <laughs> Ve geldik çarşıya. Ya bugün çok kalabalık. Cuma günü olduğu için. Ve yine markete gittik. Ya hava çok sıcak, o yüzden buradan smoothie alacağım. Sabah bu ginger shot almıştım şu. Nespresso'ya gittik. Oradan birkaç kahve aldım. Ve annem marketten dondurma aldı. Böyle renkli renkli. Çok güzel görünüyor. Ve eve geldik. Ya hava çok sıcak olduğu için çok durmadık çarşıda. Kahve aldık. Karamelli ve vanilyalı. Daha sonra bu Venezia, onu seviyorum ben. Ve bu yeni geldi İstanbul. Ya bunu çok merak ediyordum. Rengi çok güzel. Yani paketin rengi çok güzel. Ondan hemen 3 tane aldık.
Böyle. Bunu hemen deneyeceğim çünkü gerçekten merak ediyorum. İstanbul vardı, Milan mı vardı ve Paris, öyle bir şey. Ve böyle bir şampuan aldık. Ya bunlar böyle sabun gibi şampuan. Bunu ilk kez kullanacağım. Kabarık saç mı oluyor anne? Yani benim saçlarım böyle kabarıyor. Onu şey yapmak için yani ne?
Önleme.
Önlemek, evet, açamadım ama. Heh, açtım. Böyle bu bayağı böyle sabun. Şeylerine baktım, yorumlarına çok iyi yorumlanmış. İçerisinde kahve var. Çok güzel kokuyor bak. Böyle güzel.
Evet.
Merak ediyorum bunu çok. İlk kez böyle sabun şampuan aldım. Ama bunlar bu aralar çok yani daha çok ortaya çıkıyor. Hem daha iyi çünkü böyle plastik şişesi yok. Hani doğa için daha iyi. Şimdi hepsini buraya dizeceğim. Bunu çıkartacağım. Zaten bir tane kalmış. Şöyle. İstanbul'ları hep yan yana mı koyayım? Evet. Güzel olur.
Görünür.
Aynen. Şey de böyle kapsülü. Kombinimi de göstereyim. Aşağıda çekmeyi unuttum. Böyle beyaz sade bir tişört giydim ve altına bu jean'i giydim. Kargo jean. Saçımı uzun zaman sonra yine böyle kıvırcık yaptım ama hoşuma gitti. Böyle eski zamanları hatırlatıyor bana. Şimdi makyajımı çıkartacağım. Zaten yarısı dışarıda eridi. Bu düzeni hiç bozmak istemezdim ama kahveyi çok merak ediyorum. O yüzden deneyeceğim. Gerçekten Türk kahvesi gibi kokuyor. Az önce biraz baktım hakkında ne yazıyor diye kahvenin. Türk kahvesine biraz böyle farklı bir şeyler kattılar. Ama yani çok güzel kokuyor. Şimdi tadına bakalım. Meyvemsi ve bademsi yazıyordu. Evet, çok güzel. Badem tadı çok gelmiyor bana ama böyle hafif meyve bir şey geliyor. Ama Türk kahvesi kadar yoğun yani. O güzel. Beğendim. Günaydın arkadaşlar. İşten geldim. Şimdi kahvaltımı hazırlayacağım. Ya bayağı bir şeyler koydum masaya çünkü her şeyi koymak istiyorum. Smoothie kasesi yapacağım. Acai tozu, spirulina tozu, maca tozu. <laughs> Her şeyden koyacağım. Ispanak, muz ve mango girecek içerisine. Sonra üstüne de çiğ ay çekirdeği, kenevir tohumu ve granola ekleyeceğim. Size bunu nasıl yıkadığımı göstereyim. Çünkü bunu uzun zamandır kullanmadığım için biraz kirli. Sonra biraz şey bundan. Ve bunu böyle karıştırıyorum. Sonra onu bir kere bundan iyice böyle temizliyorum ve temizlenmiş oluyor. Bunu da sonra kasenin üstüne koyalım süslemek için. Ispanaktan çok ekleyeceğim. Zaten tadı gelmeyecek.
Yarım paketi ekledim. Şimdi diğer tozlardan hep birer yemek kaşığı ekleyeceğim. Şimdi karıştıralım. Tadı çok güzel. O kadar şey koymama rağmen sadece muz ve mango tadı geliyor. Ve smoothie kasemi hazırladım. Çok güzel görünüyor. Ya bu kaseler çok kullanışlı oluyor. Ben bunu Zara Home'dan almıştım. Başka renkleri de var. Hem akşam yemeğimi hem kahvaltımı, yani her şeyimi bu kasede yiyorum. O yüzden bunlardan birkaç tane daha alacağım. Ve bu kaşığı da Zara Home'dan almıştım. Şu an AirPods'larımın üstünde duruyorsunuz. <laughs> Ya dün en son ne çektim hatırlamıyorum ama dün misafir geldi. O yüzden akşam yemeğimi göstermedim size. Akşam yemeğinde sadece çorba içtim çünkü bayağı geç olmuştu. Öyle. Şimdi bu güzelliği yiyeceğim. Çok özledim soğuk soğuk smoothie kaseleri yemeyi. Bence granola smoothie kaseleri de en önemli şey. Çünkü kıtır kıtır olduğu için çok böyle güzel bir şey katıyor. Cam açık olduğu için arada araba sesleri ya da motor sesleri duyabilirsiniz. Ya bu video yine biraz haftalık vlog gibi olacak ama haftaya ayrı yaza hazırlık videoları gelecek. Geçen seneki gibi. Ya normalde ben ekmek bölümünde duruyorum ama yine ekmek bölümünde duracağım. Sadece takviye bölümünü de öğreneceğim. Takviye, kozmetik, işte şampuan, öyle doğal yüz bakımı falan öyle şeyler hep öğreneceğim. Geçen patron sormuştu çünkü sadece bir kişi biliyormuş. O yüzden öğrenmek ister misin dedi. Ben de öğrenmek isterim dedim. Güzel olur ya. Takviyeleri falan çok merak ediyorum zaten ve orada çok fazla şeyler satılıyor. Hem ben öğrenmiş olurum, size de anlatırım. Evet, helikopter geçiyor. Bir helikopterimiz eksikti. <laughs> Ben şimdi yine bir kahve keyfi yapayım. Bugün biraz böyle muşmula gibiyim. <laughs> Kahvemi yaptım. Bu sefer vanilyalı yaptım. Ve tabii ki kahve şekerlerim. Günaydın arkadaşlar. Uyandım, kahvemi yaptım. Yukarıya çıktım çünkü aşağıda kahvaltı hazırlıyorlar. Ben de şimdi gideceğim, onlara yardım edeceğim. Bugün anneler günü. Annem de kuymak yapacak. Kuymak yiyeceğiz. Dün akşam yemeğimi yine çekmedim. Ya akşam yine çorba içtim. Ben bu aralar sadece çorba içiyorum. Tarhana çorbası. Çünkü çok tok oluyorum. Neyse, burada videonun sonunu çekeceğim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Diğer videolarımda görüşmek üzere.